Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bayağıdır yoktum biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada iş güç derken bayağı bir şeyimiz oldu arkadaşlar. Çekemedik. Bugün bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar bu sene nereden baksanız otuza yakın yavru aldık. Zaten çoğunu da sattık. Çok isteyen var. Halen de yirmi otuz kişi kuş istiyor. Ve şu anda bu seneki verecek daha hiç kuş yok. Çıkan yavruları da bile verdik arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Yumurtada olanları, yumurtacak olanları bile verdik diyeyim. Çok isteyenler var. Yani bu sene arkadaşlar çok güzel bebeler aldık. Maşallah. Bakın mesela. Göstereyim ben size. Bunun bu erkek çıkacak herhalde. Bunun bir kardeşi var burada. Görüyorsunuz. Bunun bir tane küçük kardeşi var. Ablaları var. O nerede? O da bakın. Gel. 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 O da burada arkadaşlar. Bunu, bu dişiyi kendime ayırdım arkadaşlar damızlık olarak. Gel. Gel. Bakın bu dişiyi. Bir de arkadaşlar bir şöyle bakın arkadaşlar. Gel. Kızım geçme şunun önüne. Bakın o ikisi kardeş. Arkadaşlar kafa yapısına falan dikkat ediyor musunuz? Bakın. Bir de arkadaşlar şu gördüğünüz erkek karabaş. Hani bir video çekmiştim. ERGUN BALKU diye. Onun karabaşlarından. ERGUN BALKU ile ortak bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Ee, onun erkeğiyle benim dişiyi vuracağız. Bakalım neler çıkacak. Tahminim bomba bir şey, bomba bir şeyler çıkacağına eminim. Çünkü Ergün Balkü'nün çok güzel karabaşları var. Fese girerseniz oradan da görebilirsiniz arkadaşlar.
Ona dur bakayım. Ona vuracağım dişiyi ben size göstereyim. Ben de arkadaşlar kararsız kaldım. Bakın. Ya şu dişiyi düşünüyorum. Bu dişiyi. Ya da şu dişiyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu dişi. Gel. Gel. Sizce hangisi daha iyi olur? Çünkü karabaşların dişlerinin ikisi de çok güzel. Ayrı bir kan yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kızım gel bakayım böyle. Gel. Gel kızım gel. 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 Gel güneşe gel. Gel seni görsünler. Gel. Gel. Bakın arkadaşlar ya da şu dişi. Bu dişi. İkisinden birine vurmayı düşünüyorum. Şu anda tam planlamadım ama bu ikisinden birine vurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kız bir de yememeye de başlamış. Bak sen kerataya bak. Bu arada tabi Deli Fişek'in torunları var arkadaşlar. Bu Deli Fişek'in torunu şu bu beyaz. Bu beyaz da onun kardeşi. Bu beyaz da onların kardeşi. Bir tane daha bunların büyükleri var. O kız nerede? İnşallah uçmamıştır. Çünkü arkadaşlar uçtuğu zaman kendini vuruyor. Nerede o kız? Nerede o kız? Burada. Bakın arkadaşlar şu. O da Deli Fişek'in torunu ama onu artık uçuramıyoruz. Niye uçuramıyoruz? Arkadaşlar deli fişek gibi oldu. Aynı deli fişek dedesi gibi. Yani yukarıdan bir kilitledi mi durmak bilmiyor. O yüzden onu da artık uçurmuyorum. Bu iki yavruyu uçuracağız. İnşallah bunlar çok güzel dönecekler. Zaten dönmemeleri mümkün değil.
Ergün Balkü'nün soylarından arkadaşlar Karabaş. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Namussuz, sen nereye gidiyorsun kız? Bir de kümese girelim. Burada bir çift dönüşlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da deli fişek soyu. Burada bir tane çapar beyazın yavrusu var. Ana, buna marka takmamışız. Bakın şimdi gördüm. Buna hemen marka takmam lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Marka ona göre yaptırmışız. Bu da kafa kuyruk bir yavru. Al kızım al. Yemedik yavrunu. Burada bir çift büyüyen beyazımız var. Arkadaşlar bunlar çok yoruldular. Bunları bir ağız dinlendireceğim. İşte dişimiz de bu dişi. Belki bu dişiye vururum, belki öteki dişiye. Belli, şu anda tam karar veremedim. Burada bir tane yavrumuz var. Burada bir tane yavrumuz var. Bir tane burada yavrumuz var. Büyüyorlar arkadaşlar. Şu anda kimseye söz vermiyorum. Çünkü artık yeter arkadaşlar. Bir sürü isteyenler var. Biraz da kendime kuş ayırmam lazım. Gel. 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 Baskamız da fena arkadaşlar. Kırık baska. Bu arada ben bir takım Trakya aldım arkadaşlar. O da burada kalmış ya. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Vay namussuz. Başka bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Neyse çıksın, sorun değil. Buraya da bakıcıların yuvası var. Bir çift bakıcı aldım kendime. Bu altındakiler ikinci baktıkları yavru, ikinci çift. Ortak çalışma içinde buraya böyle bir kümes yaptım arkadaşlar. Ufak bir kümes. Bir tane buraya yuva koydum. Bir tane buraya koydum. İki tane de burada var. Yani yerleri gayet geniş, büyük.
Bakalım inşallah hakkımızda hayırlısı neyse o olsun arkadaşlar. Harbiden Ergün, Ergün kardeşimin soyu da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Maşallah var. Yani yapmış yani. Karabaşı yapmış. Öyle diyeyim ben size. Bu kız ne yapıyor burada? Bu kırığı da Murat Hoca diye bir abimiz var. O verdi, hediye etti. Gaga yok kuşta maşallah. Arkadaşlar bugün de bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.